Hani beni herkesten çok seviyor. Niye? Niye? Konu ne? Ha, şey konu Cemre. Ne olmuş Cemre? Biz oturduk, düşündük. Taşındaki bu kız niye bize saldırdı? Kız niye bize böyle yaptı, celallendi diye. Ya? Niyeymiş? Biz de bulamadık. Amerika'da sevgili falan yok. Kuzenim o. Hiç sevgilim olmaz ki. Arap sen benim ilk sevgilimsin. Şimdi. Sevgili olacak. Yani. Ben isterdim. Sen de iste sevgilim. Geliyorsun değil mi? Ne evet mi hayır mı? Evet. evet. Çok eğleneceğiz. Tazecik çok sev kullanılabilir lütfen. Ben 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 ne olur bir şey yap ben. Ben ben niye yaptın bana bunu diye? da falan atladım mı sanıyorsun kızım? Sen yapmışsındır. Sen onu da yapmışsındır. Seni var ya köpek etmiş kendine köpek. Senin boynunda bir toz eksik. bir denem kalanından. yine bir daha başucunda. Sen söyle de gelsin buraya. Hadi Çağdaş. O zaman ben gidiyorum. Hatta gitmem lazım. Yapma. Yapma onu ikna et. Eve getir Çağdaş. Tamam Çağdaş. Tamam Kadriye ablacığım. Ne Kadriye'si be? Bana kader derler delikanlı, ada pazarlı kader. Memnun oldum ada pazarlı kader abla. Ben de çağrı. <laughs> ben de memnun oldum çağrı.